Köklü sayılar ÖSYM tadında test 2 arkadaşlar. Soru 1 demiş ki A ve B pozitif tam sayılar olmak üzere kök A çarpı kök B çarpımının sonucu bir tam sayı ise A, B sayılarına bir rasyonel çift denir. Örneğin kök 20 çarpı kök 5 eşittir 10 olduğundan 20 ve 5 sayılar rasyonel çifttir. A eşittir kök x çarpı kök y olmak üzere rasyonel çifti oluşturan x, y'nin toplamı 10 olduğuna göre, yani x ile y'yi toplamda 10 alacağız. Çarpımlarda bir tane tam sayı getirecek. Diyor ki A sayısı 4, 5, 6 değerlerinden hangileri olabilir? Eğer A 4 ise arkadaşlar en nihayetinde kök 16 eşittir kök x çarpı kök y olacak. Bu durumda mesela biz bunu 2'ye 8 yazabiliyoruz ki bu durumda da 2 ile 8'in toplamı 10 geliyor. Demek ki 4 olabiliyor A. 5 düşündüğümüzde arkadaşlar 5'in dışarı çıkması için 25 olması lazım. Bu durumda kök x, yani kök x çarpı kök y'yi kök 5 kök 5 yazabiliyoruz. Bu durumda 5 artı 5 de ne olacak? 10 olacak. Ama 6'ya geldiğimizde arkadaşlar kök 36 sayısını biz x, y şeklinde yazdığımızda, yani sanırım kök 4, kök 4 ile kök 9'u alsak bile arkadaşlar bu 10 etmiyor toplamları. Veya kök 12 ile kök 3'ü çarptığımızda toplamları 10 etmiyor. Onun dışında kök 6 ve kök 6 alsak bile 10 gelmiyor arkadaşlar. Demek ki 1 ve 2'yi alacağız. 4 ile 5'i. Demek ki cevabımız D şıkkı olacak arkadaşlar. Soru 2. Küp biçimindeki yapılar ile oluşturulup iki tarafı cam ile kaplanmış aşağıda gösterilen su depolarından şekil 1'deki tamamen dolu ve şekil 2'de tamamen boştur. Tamam. Depoların oluşturulduğu küplerin ayrıt uzunlukları sırasıyla kök 2 ve kök 3 birim olduğuna göre şekil 1'deki depoda bulunan suyun tamamı şekil 2'deki depoya aktarılırsa su seviyesi nereye kadar yükselir? Arkadaşlar bu da şimdi hep alan, çevre soruları geliyordu. Bir hacim sorusu geldi. O zaman bir küpün, yani şurada 3 boyutlu bir küpün hacmini hesaplayacağız. Bu da kök 2 çarpı kök 2 çarpı kök 2 olacak. Bu da 2 kök 2'ye denk gelir. Burada ise şöyle bir küp aldığımızda arkadaşlar bu küpün hacmi ne gelecek? Kök 3 çarpı kök 3 çarpı kök 3 gelecek. Şimdi bu hacmi bir küpün hacmi değil mi? Şimdi o zaman ben diyeceğim ki burada kaç tane küp var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane küp var. O zaman 9 çarpı bir tane küpün hacmi eşittir. Karşı tarafta arkadaşlar karşı tarafta ise 3 kök 3 hacmi 3 kök 3 olan küpler var. Diyeceğim ki bu kadar su kaç tane 3 kök 3'lük küpü doldurur? X tane. O zaman bölü 3 kök 3 diyeceğiz. Bölü 3 kök 3 diyeceğiz arkadaşlar. Demek ki bu 3 ile 9 sadeleşecek. Burada 3 kalacak. Bu 3'ü de ben kök 3 çarpı kök 3 yazabilirim. Aşağıdaki kök 3'ü götürür. Sonuçta bu gitti. X eşittir arkadaşlar. Kök 3 çarpı 2 çarpı kök 3'ten kök 2'den 2 kök 6 geldi.
Demek ki karşı tarafta 2 kök 6 küp doluyor. O zaman bu gördüğünüz gibi tam sayı değerini aralığı bulmam lazım. 2 kök 6 idi. 2'yi içeri alın. 2'yi içeri aldığınızda 4 olacak. 6 ile çarpılacak. Kök 24 gelecek arkadaşlar. Kök 24 ile kök 16 ile kök 25 arasında olduğuna göre 4 küsür küp. O zaman 1 doldu. 3 de 1, 2, 3 doldu. Dördüncü şurada bir yerde olacak arkadaşlar. Demek ki 5 B ile C arasında, B ile C arasında su seviyesi olur arkadaşlar. Soru 3. Diyor ki 3 çarpı 5, 5 çarpı 8, 6 çarpı 10 sayılarından ikisi seçilip bu ikisi çarpıldığında elde edilen sonuç rasyonel oluyor diyor arkadaşlar. O zaman şöyle yazacağım ben. Birincisi 3 çarpı 5'tir arkadaşlar. İkincisi 5 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2. Bu 2'yi siliyorum. Bana bir tane, yani dursun şurada. Bir tane kök 2 lazım. Bunun için bir tane kök 2 lazım. Bunun için 3 ve 5 lazım. Tamam. Diğeri de arkadaşlar 2 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 5 lazım, oluyor. O zaman buraya da 3 ile 5 lazım. Bakın burada 3 ile 5 lazım. Burada 3 ile 5 lazım. O zaman bu ikisi birlikte çarpılacak. Geriye bu kalıyor arkadaşlar. Bu neydi? Kök 5 çarpı kök 8'di. Kök 5 çarpı kök 8'di. Burada ne demek istedim arkadaşlar? Yani bana burada 3 ile 5 çarpanı gelirse bunlar dışarı çıkıyor. Ha, şurada da 3 ile 5. Bu 2 zaten çıktığı için bunu hesaba katmama gerek yok. Zaten o 2 olarak buraya geliyor ya. Onu dışarı çıkartmak için bir şeye ihtiyaç yok. O zaman dedik ki bize bizim elimizde 5 ile kök 8 kaldı değil mi? Çarpılmayan. Buna göre seçilmeyen sayı aşağıdaki sayılardan hangisiyle bölündüğünde elde edilen sonuç rasyonel olur. Şimdi buraya bir daha bakalım. Bu eşittir arkadaşlar. 5 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2. Şu ikisi dışarı çıkacak. İçeride kök 10 kalacak. O zaman ben bunu kök 10'a böldüğümde cevabım 2 gelecek. Cevabımız da B kök 10 olacak arkadaşlar. Nevin sayılarından 4'ünü aşağıdaki kutuların her birine bir sayı gelecek şekilde yerleştirildiğinde eşitsizlik sağlanıyor. Buna göre Nevin kutulara yerleştirmediği sayı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar burada bir sayı doğrusu yapacağım. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi 3 kök 5 nedir arkadaşlar? 3'ü içeri sokun. Kök 45 oluyor. Yani 36 ile 49 arasında olduğu için 6 ile 7 arasında. Şurası 3 kök 5 arkadaşlar. Tamam. Kök 3 nerede? Kök 4 ile kök 1 arasında, yani kök 3'te 1 ile, evet 1 ile 2 arasında. Sonra 2 kök 6 arkadaşlar. Yani 4 çarpı 6'dan kök 24. O da 16 ile 25 arasında, yani 4 ile 5 arasında.
Kök 2 kök 2 kök 6 burada arkadaşlar. Kök 10 ise kök 9 ile kök 16 arasında, yani 3 ile 4 arasında kök 10 burada arkadaşlar. Sonra bu kök 8 oluyor. Bu da kök 9 ile kök 4 arasında, yani 2 ile 3 arasında kök burada ne yazacağım? Kök 8 yazacağım. Tamam. Şimdi 5'ten büyük olan sayı hangisi arkadaşlar? 5'ten büyük olan sayı 3 kök 5. O zaman bunu çiziyoruz. Sonra 5'ten küçük 4, 5 ile 4 arasında 2 kök 6 var. 2 kök 6. Bunu da çiziyoruz. 3'ten küçük demeyeyim de en küçüğü hangisi? Kök 3 yazabilirim mesela buraya. Tamam. Kök 3 ile 3 ile kök 3 arasında da kök 8'in olduğunu görüyorum. Tamam, kök 8. Zaten 3 ile 4 arasında bir sayı bize vermemiş. Onun için 3 ile 4 arasında kök 10 sayısı yerleştirilmiyor arkadaşlar. BC pozitif tam sayılar olmak üzere kök A eşittir B kök C eşitliğini sağlayan en büyük A eksi C değeri kök A sayısının rafine değeridir. Kök 72 sayısının rafine değeri aşağıdakilerden hangisidir diyor. Yani kök 72 yazdığımızda biz bunu BC şeklinde yazdığımızda arkadaşlar bu demiş ki A eksi C değeri en büyük A eksi C değeri. Şimdi A'mız 72 eksi C'yi o zaman arkadaşlar küçük seçeceğiz. Böylece bunun en büyük değeri gelecek. O zaman 36 çarpı 2 diye kök 72 yazarsak 6 kök 2 olur. Zaten en küçük yazılabilecek değer 2 olduğuna göre yani C'ye 2 verdiğimde 72 eksi 2'den rafine değerimizi 70 bulacağız arkadaşlar. Aşağıda gerçekteki yüzey alanı 4 santimetre kare olan dikdörtgen değil mi? Dikdörtgen AB, yani A çarpı B eşittir 4 santimetre kare. Bir kağıdın iki farklı büyüteç altında görünümü ve büyütülmüş hallerindeki bazı uzunluk değerleri gösterilmiştir. Şekil 1'deki büyüteç kağıdın kenar uzunluklarını gerçek uzunluğunun kök 5 katı kadar büyük gösteriyor. Yani o zaman biz A'ya A çarpı kök 5 katını alıyorum. Kök 40 geliyor. Burası da 8 çarpı 5'tir. Yani kök 8 çarpı kök 5 bunlar gidiyor. A 2 kök 2 geliyor arkadaşlar. Tamam. Şimdi 2 kök 2 ise yazıyorum. Çarpı B eşittir 4. Burayı 2 kök 2'ye bölüyorum. Burayı 2 kök 2'ye bölüyorum. O zaman şunlar gidiyor. B eşittir arkadaşlar 2 kök 2'ye. 2 çarpı kök 2 çarpı kök 2 dersem 4'e. Şurası 2, şurası 2. Bura 4 aslında arkadaşlar. Şurası 4. Aşağıda 2 kök 2 var. Bakın şu 2 götürülüyor, kök götürüyor, kök 2 kalıyor. B değeri kök 2 arkadaşlar. Tamam, bu dursun. Şimdi diyor ki Şekil 2'deki büyüteç kağıdın kenar uzunluklarını gerçek uzunluğun kaç katı kadar büyük gösterir? Arkadaşlar B'yi ben bir şeyle çarpmışım X'le ve ne gelmiş? 4 gelmiş. B kaç? Kök 2. Kök 2 çarpı X katı 4 ise bölü kök 2 bölü kök 2 diyorum değil mi? O zaman yine 4'ü 2 çarpı kök 2 çarpı kök 2 bölü kök 2 yaparsam 2 kök 2 katı yani kök 8 katı büyütüyor diyebilirim. Evet, soru 7. Ahmet'in bilgisayardaki hesap makinesi uygulamasına ait iki örnek aşağıda gösterilmiştir. Ahmet hesap makinesinde önce bir sayı yazıp sonra kare butonu yerine yanlışlıkla kök butonuna basıyor. Kare alacakken köke bastı. Yani x aldık, kare yapacaktık ama kök x yaptık. Bu durumda yapmayı düşündüğü işlemin sonucu yani x kare yanlışlıkla yaptığı işlemin sonucunun 64 katı olduğuna göre bunu bölüyorum arkadaşlar, 64 geliyor. Tamam. Diyor ki Ahmet'in hesap makinesine yazılı sayı kaçtır? Şimdi x kare arkadaşlar bölü x üzeri 1 bölü 2 eşittir 64. Şimdi ben bunu ne yapacağım? Tabanlar aynı ya arkadaşlar. Üstteki üstten 2'den 1 bölü 2'yi çıkarttığımda x üzeri 3 bölü 2 eşittir 64 gelecek. Tamam. X üzeri 3 bölü 2 değil mi? Tamam. Şimdi buranın bir karesini alalım. Buranın bir karesini alalım. O zaman ne olacak arkadaşlar? Şurada devam edeyim siyahla. Dedim ki x üzeri 3 bölü 2 çarpı 2 eşittir 64'ün karesi. Bu ikiler gitti. X küp eşittir 64'ün karesi. Bu durumda 64 ne arkadaşlar? 2 üzeri 6 mı? 2 üzeri 6 üzeri 2 eşittir x küp. Bu durumda 2 üzeri 12 eşittir x küp. Bunu da 3. dereceden küpe alalım, kökü alalım arkadaşlar. Yani x üzeri 3 bölü 3 eşittir 2 üzeri 12 bölü 3 oluyor. Bu durumda şunlar 1 oluyor. Burası 4 oluyor. X eşittir 2 üzeri 4'ten 16 değerini buluyoruz arkadaşlar. Şimdi soru 8 diyor ki verilen bir A pozitif tam sayısının karekökü B ve C birer pozitif tam sayı olmak üzere kök A eşittir B kök C biçimde yazılabilir. Bu şekil eşitlikte B en büyük değerini aldığında, B en büyük değerini aldığında diyor ki kök dışına çıkabilen her şeyi çıkar. Kök A sayısı önce B sayısı kadar kırmızı, sonra C sayısı kadar mavi kare kullanılarak modelleniyor. Tamam. Diyor ki bu kurala göre, şimdi şeyi vermiş arkadaşlar, 128 diyor. 8 kök 2'dir. Ben buradan kırmızılar dışarıdakileri, maviler içeridekileri temsil ediyor. Bu kurala göre modellenen aşağıdaki sayılardan hangisinin modelinde kullanılan toplam mavi kare sayısı toplam kırmızı kare sayısından fazla olur? Diyor ki sen bana şöyle bir şey yaz. Mesela atıyorum. Yani 5 kök 3 ya. Bu olmaz. Kırmızı büyük. O zaman 3 kök 5. Bu olur mesela. Böyle bir şey bul bana diyor.
Tamam, kök 32'ye bakalım arkadaşlar. Bu nedir? 16 çarpı 16 çarpı 2'dir. Bu da dışarıya 4 kök 2 gelir. Kırmızı büyük. Kök 48 nedir arkadaşlar? Kök 48 8 çarpı 6'dır. Bu 2, 2 burada var, 2 burada var. 16 çarpı 3'tür. Kökü aldığımda 4 kök 3'tür. Kırmızı büyük. Kök 72 arkadaşlar 36 çarpı 2'dir. Kök içinde 6 kök 2'dir. Kırmızı büyük geldi. 108 arkadaşlar 90 18 daha 90 18 daha 54. 54 çarpı 2 27 çarpı 2 çarpı 2 3 çıktı dışarı, 2 çıktı dışarı, 3 6 kök 2 geldi. Kırmızı büyük geldi arkadaşlar. 96 ise 32 çarpı 3. Burası nedir? 16 çarpı 2 çarpı 3. Kök içine aldım. 4 dışarı çıktı. İçeride 6 kaldı. Evet, mavi büyük geldi arkadaşlar. Çünkü 6 maviyi temsil ediyor. 4 kırmızı, cevabımız D şıkkı olacak.